Arkadaşlar, genç kalmak, dinç kalmak, dipçik gibi olmak, vücuttaki imta- e, iltihabı falan kurutmak istiyorsanız bak zencefil çok az kalmış evde. Bir bardak suyun içine günlük böyle rendeleyin veya böyle doğrayın, doğrayın şeyleri, zencefilleri ufak ufak. Ondan sonra bu su beklesin biraz. Zencefilin özü biraz şeye geçsin, suya. Rendelerseniz daha iyi geçer. Ben de az kaldığı için mecbur böyle yapıyorum. İnsan suresi on yedinci ayette de geçiyor. İnsan suresinde. E, cennette diyor ırmağın, selsebil ırmağı var. Zencefilli su akar içinden diyor. Ondan içen e, gençler inci taneler gibi parlar. Ölümsüz gençler olur onun etrafında diyor. E, mikroskop, mikroskopta da zencefili incelediğin zaman içi inci tanesi dolu. Binlerce inci tanesi. İlmi olarak da zaten bunun faydaları açıklanmış. İlmi ve imani, dini yönden çok faydalı. Bekletin bunu birkaç saat sonra için dipçik gibi olursunuz. Hadi geçmiş olsun.